İşte buradan çorbayı çıkarmaya çalışıyoruz.
Eskisi gibi yok ama e, Allah'a şükür dünyalık işlerimiz iyi.
Baba sanatımız. Daha önceleri ısmarlama yapıyorduk. Ağaç çivili Fatih. Şimdi hepsi değişti. Kendim Trakyalıyım. otuz seneden beri buradayım. Geldiğimden beri üç tane askeri oğlan gönderdim. Geldiklerinde evlilikleri çattı. Hep beraber birine ev bark sahibi ettik. Aradan bir sene geçti. Ortanca'yı evlendik. Evlendirdik. Beş sene sonra ufağını evlendirdik. En son kendimizi bıraktık. Harç borç bulup Bağkur'umuzu ödedik. Ve oradan da emekli oldum. Son zamanda bir de ev sahibi olalım dedik. Krediyle bir de ev aldık. Hala ödüyorum. on senelik aldım evi. on sene vadeli. Daha bir buçuk sene falan daha sıkıntıdayım. İşte buradan çorbayı çıkarmaya çalışıyoruz. Aldığımız maaşla da evi ödemeye çalışıyorum. Hepsi bu. Bundan ibaret. Bu arada büyük oğlanı trafik kazasında kaybettim. Ha, bir torun kaldı. Onunla ev, e, okutmaya çalışıyorum. Gürsu'da okuyor. Küçük oğlanın kızı üniversitede okuyor. Dört senelik kazandı. O da inşallah bir şeye sahip olacak. Diyeceğim bu.
Siz bu dükkanda hayatınızı kazanmışsınız bunca yıl. Nasıl başladınız mesleğe onu da öğrenelim.
Babadan kalma. Baba sanatımız. Daha önceleri ısmarlama yapıyorduk. Ağaç çivili Fatih. Şimdi hepsi değişti. Yapıştırmalar çıktı. Bu iş kolaylaştı. Ama şimdi yeni yetişen nesil maalesef tamir bilmiyor. Yenisini alıyor. Zaten ekseri yüzde doksan sekizinin ayağında spor ayakkabı. Spor ayakkabının nesi olur? Ufak tefek açılmalar oluyor. Encik boncuk işler yani. En azından vakit geçirmeye çalışıyoruz.
Ama iyi gidiyor. Yani siz memnunsunuz buradan değil mi?
Allah bugüne kadar memnunduk ama başka bu saatten sonra yapacak işimiz yok. Mecbur bekliyoruz tekkeyi işte.
Peki var mı böyle sizin gibi eski ustalar Bursa'da?
Çok seyrek kaldı. Çok seyrek. İmalat yok gibi bir şey desem, yani büyükler fabrikasyon iş yapıyor.
Peki insanların buna yönelmesi için ne tavsiye edersiniz?
Yeni yetişen kolay para kazanmak istiyor. Böyle ağır işlerde maalesef. Eskiden sanatın değeri vardı, şimdi kalmadı.
Efendim seksen yılından bu yana devam ediyorum. Nasıl başladım? Bilecik'te seksen senesinde Bilecik'e atanmıştım. Ev kiraları çok yüksekti. İşte bir şey yapayım diye düşündüm. Ek bir iş yapayım diye. Baktım vilayette kitap evi yok. Bir kitap evi açayım dedim. Sonra arkadaşlar buranın insanı pek kitap okumaz dediler ve tavsiye etmediler. Düşünüyordum ne yapayım ne yapayım. Bir gün bir baktım camiden çıktık. seksen yaşında bir adam ağlıyor. Ne var? Mesim söküldü. Efendim işte yaptıramadım kimseye. Ya Yenişehir'e götüreceğim ya Eskişehir'e dediler. O anda benim gözüm açıldı. Allah Allah dedim. Ben vilayet gözüyle baktım geldim buraya. Ama dedim bu adam mesi yaptıramamış Yenişehir'e ve Eskişehir'e götürdü. Nasıl bir şey? Bir de ben dedi on lira attım önlerine dedi. Ki mes o zaman beş altı lira. Kendisi beş altı lira. Biraz düşündüm, elinden tuttum, del dedim evine gidelim şu mesi göreceğim ben. Nasıl meslik yaptıramadım. Gittim, evine gittim, bir baktım. Buradan buraya kadar sökülmüş. Elime aldım, bunu mu yaptıramadın dedim. Evet dedi. on lira buna mı verdin dedim. Evet dedi. İznik'te benim eniştem bu işleri yapıyor. Tamam mı? Ben de işte görev yaparken takılıyordum, yanında çalışıyordum falan. Biraz göz aşinalığım var. İşte beceri, Allah vergisi işte. Öyle bir enişteme baktım, ya bir lira alır ya elli kuruş. O işten. Ben hemen içimden gülmeye başladım. Tamam dedim, sen iş buldun. Hemen ertesi gün dükkan tuttum. Beş gün izin aldım, doğru İznik. İznik'e gittim, enişte dedim, ben geldim. Beş gün izinim var. Beş günde senin gibi usta yapacağım ben dedim. Beş gün çalışmadım, üç gün çalıştım. Dördüncü günü kendi dükkanımda oturdum. Ve Bilecik'in birinci sınıf ustası oldum. Ee, ne kadar makineler varsa hepsini getirdim koydum. Köyde benim kayınçolarım vardı iki tane. Onları aldım getirdim. on üç sene o şekilde devam ettik. Sonra Şerefsüz Camii'ne atandım. Bu işi yapmayacaktım. Ama benim iki kızım İstanbul'da okuyordu. İki defa İstanbul'a gittim geldim, param bitti. Eyvah ne yapacağız dedim. Portatif bir şeyler alayım dedim. İsmail Kur'an kursunun orada oturuyorum.
Çocuklar gelse ben dedim e, ekmek paramı alırım düşüncesiyle böyle portatif bir şeyler aldım. Talebeler gelmeye başladı. Bu sefer esnaf da gelmeye başladı. Esnaf da gelmeye başlayınca dükkanı tutmak mecburiyetinde kaldım. Ve iki bin beşe kadar hem orada görev yaptım, hem burada çalıştım ve de- devam ediyorum, çalışıyorum. Eskisi gibi yok ama e, Allah'a şükür dünyalık işlerimiz iyi. Çalışıyoruz, ekmek paramızı alıyoruz. Eş dost geliyor, görüşüyoruz, konuşuyoruz. Yani bundan daha mutluluk olmaz.